Korkuyorum anne, al beni içine. Alışamadım anne, al beni yine. Büyüdüm anne, evler büyüdü, büyüdü pabuçlarım, yollar büyüdü. Korku. Ee, <clears throat> bugün ne diyeyim? Korku. Ee, korkulara e, sahip olmanın e, normal olduğunu e, fark edin, e, kabul edin ya da korkularınızın hayatınızda e, nasıl bir etki olduğunu düşünün, nasıl bir etkisi olduğunu. E, korkularınızla yüzleştiğinizi, e, onları yendiğinizi hayal edin. E, e, korkularınızla e, kademeli bir şekilde yüzleşin. E, korku bir anlamda da e, kaygı e, verse de e, bir anlamda da cesaret uyandıran bir şey e, diye düşünebiliriz.